Aslında bu iki temel hedefe matuf, amaca matuf. Birincisi Amerika iç politikası ile ilgili bir husus. Çünkü Amerika iç siyasetinde müesses nizam ile Trump'ın ikinci dönemi arasında bayağı bir gerilim yaşanacağı konuşuluyor. Onlardan bir tanesi de FBI üzerindeydi. Pek çok insan.
Açık açık Trump söylüyor zaten.
Evet, yani işte benim aleyhime çalışıyor, ben ortadan kaldıracağım vesaire.
FBI benim aleyhime çalışıyor diye. Tabii.
Yani birincisi Trump'ın önümüzdeki dönemde nasıl davranacağını şimdiden belirleme olarak ifade edenler vardı. Yani bu terör hadiseleri çünkü bir tane değil, yani sadece New Orleans'teki hadise değil. Bir de Las Vegas'ta durum vardı biliyorsunuz.
Evet.
Elon Musk'ın hani bakan olarak belirlenen bir kişinin ürettiği bir aracın Trump'ın otelin önünde infilak etmesi vesaire.
Aslında mesaj çok netti. Evet.
Bu işi yapanların ortak zeminlerde, mekanlarda bulunmuş olması.
Yani Amerikan ordusunda her iki kişi de Amerikan ordusunda görev yapan insanlar.
Evet.
Yani meseleyi bir şekilde, yani aslında DEAŞ falan değil.
Aynen öyle.
Bu bir şey.
Yok, DAEŞ değil yani ama olayın kendisinin bir
Evet.
Tabii yani oraya çekilmesi gibi.
böyle iç siyasal amacı var. İkincisi bir de Orta Doğu boyutu var. Yani dış politika özelinde. Burada DAEŞ kelimesi anlam kazanıyor. DAEŞ Amerika'nın Suriye'deki varlığının temel gerekçesi, unutmayalım.
Evet.
Yani neden
Esas mesele orası.
Tabii.
Suriye'de bulunuyorsunuz sorusunun temel cevabı bu. Fakat bu cevabın aslında nasıl bu soru nasıl cevaplandırılacağı belli. Bugün itibariyle şunu herkes bilir. DAEŞ tamamen Suriye muhalefetinin elindeki toprakları alarak Suriye'de toprak kazanan bir yapıydı. Dolayısıyla Culani'nin de Ahmet Şara'nın da vurguladığı gibi DAEŞ mevcut Suriye rejiminin en büyük düşmanlarından bir tanesi. Dolayısıyla en fazla onun yeniden ortaya çıkmasına yönelik tedbir olarak alacağız diye söylüyor. Türkiye zaten her türlü garanti veriyor. Yani bir şekilde kendisinin etkili olduğu coğrafyalarda, bölgelerde buna imkan vermeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla burada hani ABD'nin YPG'ye destek vermesinin temel gerekçesini ortadan kaldırmak Trump noktasında Suriye'den çekilmeyi kolaylaştırmak anlamına gelecek. Dolayısıyla Suriye'nin geleceğine de ipotek koyma adına o ABD'nin Suriye'de kalmasını isteyen cenahın bana göre yani delil çok fazla yok ama ortaya çıkan karineler bize onu gösteriyor. Bir tabir caizse artık acemi bir organizasyon olarak kokuyor. Yani böyle bir tarafı var. Şunu söyleyelim, yani YPG söz konusu olduğunda birinci bölümle de irtibatlandırarak şunu söyleyeyim. Ahmet Eşşara için ve mevcut Suriye rejimi için YPG hem bir güvenlik sorunudur. Çünkü bütün silahlı yapıların Savunma Bakanlığı'na bağlanması çağrısı var.
Evet.
İkincisi bir refah sorunudur.
Neden refah sorunudur?
Ne demek istiyorsunuz?
Çünkü YPG'nin ABD'nin desteğiyle kontrol ettiği coğrafya Suriye'nin en mümbit coğrafyası. Hem tarım ürünleri itibariyle hem de doğal kaynaklar itibariyle.
Petrol.
Dolayısıyla Suriye eğer ayakları üzerinde durmak istiyorsa, yeniden toparlanmak, devletin yeniden yapılandırılması sağlanmak istiyorsa doğal olarak onları merkezi hükümet için kullanmak zorunda.
Tabii.
Bu beklenti, yani bu iki temel beklenti Ahmet Eşşara'nın, ki görüyoruz zaten giderek herkesin kabul ettiği, yani meşruiyetini kabul etmeye başladığı bir rejim. Onun da bakış açısı bana göre şu anda Türkiye'nin bakış açısıyla tamamen örtüşmekte. Yani Suriye ile beraber hareket edip etmeme konusunu söylemiyorum. Tek başına da hareket ederse bu onlar için hem bir güvenlik hem de bir refah sorunudur. Dolayısıyla ona göre bir muamele göreceklerini düşünmek lazım.
Evet. Murat.